Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Six Siege yeni, yeni gelen modu oynayacağız. Mute Protocol modunu. Yanımda Utku var. Bu modun amacı kill almak. Kill alınca seviyemiz artıyor. Seviyesi artan da e, on seviye olunca gidip beyin bir tane cam var. Fanus. Onu kırmaya çalışıyor. İzleyince daha iyi anlayacaksınız. Hazır mısın U T K?
Hazırım Urs.
Ay ay Captain.
Ay ay cap.
Peki Utku Bey.
Hı.
Sea of Thieves videosu ne zaman gelecek?
Bilmem. Olduğu zaman.
İnşallah inşallah.
O inşallah inşallah. Ben de isterim.
yirmi dört saatlik Rust videosu.
Eyvah.
Eyvah. Şşt, sinematik.
Another day, another battle. Which of you mutts will win? I wonder. Kill
Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
You might to survive.
Bu kadardı arkadaşlar.
Ben iki seviye oldum. üç seviye oldum ben. Amaç dediğim gibi kill almak.
Hmm. Hadi Ursel ya.
Ya da bu ya da bu sarı şeyi toplayıp sus lan.
Yap bir şeyler.
Sarı şeyi toplayıp levelde atlayabiliyorsunuz. Öldüm ya, çok kötü sıktım. Levelim düştü öldüğüm için. Sen de öldün aynı kişiye.
Evet. Çünkü onun orada olduğunu bilmeyip duvarı yıktım.
Yine aynı yerden aldık levelimizi. Bir level daha atladık. Şuradan can alalım. Şu mavi şey can. Kalp. Biz şurada kapışıyor, bir yardıma gidelim şu yandan. Arkandan.
Abi adam bara pusmuş.
Evet evet öldü şu an. Öldürdüm.
Nice.
Can aldım. Canım arttı şu an. Ya tek tek sıkıyormuş bu ya. Bayağı sıktım ama ona. Ah mal Ursel. Can şey var mı? Level yok. Bir adam öldü şurada. Evet şurada birisi var. Güzel. Arkamda birisi yoktu inşallah. Şurada en son can vardı az önce.
Nerede bu insanlar?
Ay şunu bir daha alalım. Ay, can demişim level. Aldık leveli. on level olmam lazım. Tek bu beş level checkpoint'ini almış olabilirim. Şurada bir tane daha level var. Hop altı oldum.
Points.
yedi oldum pardon.
Ah be! Köpek. Levelim düştü yine ya. Tamam, intikamımız alındı. Yine de iyi levelim. Şöyle skillimiz de var. Burada birisi var ya. Ayda.
A hammer held by organics.
Haydi abi. Kim o balyozlu?
Shotgun. Eyvah.
Ya shotgun çok sinir bozucu oluyor ya. Bir de yavaş shotgun.
Evet, tabanca geldi şimdi bana.
Bizi elemanın kırması lazım. Yine de olduk. Güzel. Tabancaya geçtim.
Biri çaldı kilimi. İnanılmaz.
Burada kimse yok. Şurada alalım. dokuz oldum.
Streak begins.
Ya arkamdan geldi köpek ya. Kilim çok az, kilim çok az, kilim çok az. Full level kastım. Kill almak yerine. Burada birisi var ya. Arkamdan sıkıyor. Ya adam pusmuş beynin orada ya. Mute beynin orada.
Flesh has a hammer.
Pusmuş köpek.
Ah be. Ulan tam da son şeydeydim.
Helal.
Neyse vurduk.
Almışlar güzel.
Leaving my hearts to you. How embarrassing.
Helal lan size.
İkinci round hadi. Alırız alırız.
Sen buna hiç berabere kaldığında son rounda geldin mi? Çekiç V S'si.
Evet, iki kere oynadım. iki kere oynadım, ikisinde öyle oldu.
<laughs> Çok iyi oğlum o ya.
İlk el alıp ikincide kaybediyoruz hep.
The game continues.
Haydi haydi haydi.
I'm still here.
I am still here.
Hadi hadi hadi.
The carnage begins.
Çok kötü sıktım be Usta salağa be. dokuzda çok az görürsünüz. Adam yine durdu bekliyor da ha. Öldüm ol. Abi yani gel kapışalım işte. Eğleniyoruz burada. Adam pusup bekliyor ya. Level bulmam lazım etraftan. Köpek intikamı aldım.
Helal olsun.
Bunu da öldü. Güzel. Aa! Koridordan gelmiş Caveira. Oha, iki kişi o koridorda. Şuradalar yani. Sen beni benim öldü, beni öldürdün öldürdün. Helal olsun kardeşim.
Hı.
Keşke erken bulsaydın.
Eyvah. Oyunun en kötü silahını verdim.
Can alayım. Burada kim sıktı lan?
Peki bu modda pusanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Çok seviyorum onları. Bir de eğilen gerizekalılar var bazı. Adam köşeye geçip eğiliyor ya. Bir de yok, bir de burada bekliyorlar bak. Bir de benim olduğum yerde bekliyorlar böyle. Böyle. Ya yine arkamdan geldi. Aa, level. Arkadan almak istemiyorum artık, yeter. Çok kötü sıktım lan. Ya Mozzie köşede bir canla bekliyor ya.
Levelimizi alalım şuradan. Ha.
Ya ben de onu vurdum ya. Kardeşim intikamımı alır mısın? Teşekkürler.
Hadi gel. Bu map'te de öyle oynamazsın bu arada ya. Korkak köpek. Ben bekleyeyim böyle. He? Yüz oluyor mu böyle?
Abi <laughs> ya inanılmaz, şu modda da pusmayın be.
Mallar. Vurdum, o da beni vurdu ya. Levelim çok düştü. Levelim çok düştü. Şurada level mi vardı? Yok. Hadi abi. Eğer e, bu round onlar alırsa iki takım da çekiş alıyor ve birbirine dalıyorlar. Güzel. Adam sadece eğiliyor ya.
Bir tanesi pusuyor bir de.
Evet. Ya pompalıymış, uzaktan sıktım. Helal. Haydi takım, haydi takım. Neredeyim lan ben? Ben neredeyim oğlum? Heh. Can al. Fazla can göz çıkartmaz.
Wow.
Şurada birisi var, yok. Şu sağ tarafta var. Şurada birisi var. Arkamda mı yine? Yine arkamda.
Sanırım bizimkiler daha yakın.
Ve hep arkadanıyorum he. Al canı. Al leveli. Öldürdüm. Can almasam ölmüştüm. Birisi pusuyor zannettim. Canı verin. Canı verin. Adam orada yerde pusuyormuş. Aa! Can almaya da adam yerde yatıyormuş. Adamsın lan. Gerizekalıya bak.
Hı. Aa arkamda.
Korkak velet.
Ya inanılmaz. Adamın yirmi dört kilo var.
Abi. Ver şu canı.
Shotgun verdi ya.
Adamlar dereceli gibi oynuyor ya. Ses de çok kasamıyorsun. Herkes koşuyor. Hadi.
Counting down. Two minutes.
Yardım her. Evet, eyvallah. Can lazım. Sana galiba.
Ya abi. Öyle bir shotgun ki gitmiyor mermisi.
Aldım onu. Şurada yatıyordu az önce köpek ya.
Hadi oğlum. Beni kim vurdu? He, yandaki vurmuş. Hadi oğlum bir, bir kill kaldı adam hadi. dört level olduk. Can aldık. Buralar bizim birisi ölmüş. Bir tane daha can al- aldım. Güzel. Linkler.
Vay be. Ulan.
Only sixty seconds.
Hadi abi bizim adam bir kill alsa bitecek ya. Yo bizim adam dokuz değil mi? Ölmüş o zaman. dokuz çıktım. Ya canı çok az ya ya güven.
Aha aha aha.
Ready to
Ah be öldü çocuk.
A robotic has the final weapon.
Aha balyoz bizde var. Git vur.
Vur lan vur. Koru çocuğu, koru çocuğu.
thirty seconds remain.
Yürü yürü yürü.
Helal.
Helal lan.
You don't deserve my heart.
Bu kadar abi.
Adamsınız adam adam.
You may have won today, but you will remain flawed
Kusursuz galibiyet.
G G be.
until you
Ez ez ez.
Uuu.
submit to my will.
M V P olamadık ama olsun.
E boş ver be.
Olsun be.
E, en azından aldık.
Yani.
Paketi açalım. Bir tane de paketimizi açalım ya videoda. Yeşil her zaman gibi. Çöp. Boş ver boş ver termite. Evet o zaman bu bölümün burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler, umarım eğlenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.